Çocuk ile ilgili ayet mealleri. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi kırk dokuz, yüz kırk altı, iki yüz otuz üç, iki yüz kırk altı ve iki yüz altmış altıncı ayetler. Hatırlayın o zaman ki size azabın en kötüsünü reva gören, oğullarınızı boğazlayıp kadınlarınızı haya edilecek işler için sağ bırakan Firavun hanedanından sizi kurtarmıştık. Bunda da Rabbinizden size büyük bir imtihan vardı. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler o peygamberi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir güruh gerçeği bile bile gizlerler. Anneler emzirme süresini tamamlatmak isteyen babalar için çocuklarını iki tam yıl emzirirler. Annelerin yiyecek ve giyeceklerini meşru çerçeve içinde temin etmek çocuğun gerçek sahibi olan babaya düşer. Kimse gücünün yetmeyeceği şeyle sorumlu tutulamaz. Hiçbir anne ve baba çocukları yüzünden zarara uğratılamaz. Baba öldüğünde aynı sorumluluk varisine düşer. Anne ile baba birbirine danışıp anlaşarak iki yıl dolmadan çocuğu memeden kesmeye karar verirlerse bundan dolayı ikisine de bir günah yoktur. Ey babalar! Şayet çocuklarınızı süt anneye emzirtmek isterseniz uygun olan ücreti verdikten sonra bunda da size bir günah yoktur. Allah'a karşı gelmekten sakının ve şunu bilin ki Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Musa'dan sonra İsrailoğullarından önde gelenlerin neler yaptığına bir baksana. Hani peygamberlerine başımıza bir hükümdar tayin et de onun emrinde Allah yolunda savaşalım diye müracaatta bulunmuşlardı. O da şayet size savaş farz kılınır da ya korkup savaşmazsanız ne olacak diye sorunca onlar yurdumuzdan sürülmüş, çoluk çocuğumuzdan edilmişken nasıl olur da Allah yolunda savaşmayız dediler. Fakat kendilerine savaş farz kılınınca pek azı dışında hepsi sözlerinden döndüler. Allah o zalimleri çok iyi bilmektedir. Hiçbiriniz ister mi ki ağaçların arasından ırmaklar akan, içinde her çeşit mahsul bulunan, hurma ve üzümlerle dolu bir bahçesi olsun. Sonra kendisine tam ihtiyarlığın gelip çattığı, bakıma muhtaç çocuklarının da bulunduğu bir sırada aniden ateşli bir kasırga gelip o bahçeyi yakıp kül etsin. Elbette istemez. İşte Allah düşünesiniz diye size ayetleri böyle açıklıyor. Ali İmran suresi on, kırk yedi ve yüz on altıncı ayetler. İnkar edenlerin malları da evlatları da Allah'ın azabına karşı kendilerine hiçbir fayda sağlamayacaktır. İşte onlar cehennemin yakıtıdırlar. Meryem, Rabbim bana bir erkek eli değmemişken benim nasıl çocuğum olabilir dedi. Rabbi de işte Allah dilediğini böyle yaratır. O bir şeyin olmasını dilediğinde ona sadece ol der, o da hemen oluverir. Şüphesiz ki inkar edenleri ne malları ne de çocukları Allah'ın azabından hiçbir şekilde kurtaramayacaktır. Onlar ateşin yaranı ve yoldaşıdır. Hem de orada sonsuza dek kalacaklardır. Nisa suresi dokuz, on bir, on iki, yetmiş beş, doksan sekiz, yüz yirmi yedi, yüz yetmiş bir ve yüz yetmiş altıncı ayetler. Arkalarında eli ermez, gücü yetmez küçük çocuklar bıraktıkları takdirde onların halleri nice olur diye endişe edenler aynı düşünceyi diğer insanlar için de taşıyıp yetimlerin hakkına dokunmaktan öylece korkup ürpersinler. Ürpersinler de Allah'a karşı gelmekten sakınsınlar ve gerek miras taksiminde gerekse yetimlere, yoksullara muamelede sözün doğrusunu ve güzelini söylesinler. Çocuklarınızın mirastan payları konusunda Allah size şu emirleri veriyor. Erkek çocuğun payı kız çocuğun payının iki katıdır. Eğer çocukların hepsi kız ve ikiden fazlaysa mirasın üçte ikisi onlarındır. Eğer kız çocuk tekse mirasın yarısını alır. Ölenin çocuğu varsa geriye bıraktığı maldan ana babasından her birine altıda bir pay düşer. Eğer çocuğu yoksa tek varisi de ana babasıysa o takdirde mirasın üçte biri annenindir. Ölenin kardeşleri varsa o zaman annenin payı altıda birdir. Bütün bu taksimler ölenin yaptığı vasiyet yerine getirildikten ve varsa borcu ödendikten sonra yapılacaktır. Ana babanız ve çocuklarınızdan hangisinin faydaları itibarıyla size daha yakın olduğunu siz bilemezsiniz. Bütün bunlar Allah tarafından belirlenmiş ve mutlaka sahiplerine verilmiş, verilmesi gereken paylardır. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Hanımlarınızın çocukları yoksa bıraktıkları mirasın yarısı sizindir. Çocukları varsa bıraktıklarının dörtte biri sizindir. Fakat bu taksim vasiyetlerin yerine getirilmesinden ve borçlarının ödenmesinden sonra yapılacaktır. Sizin çocuklarınız yoksa bıraktığınız mirasın dörtte biri dul eşlerinizindir. Çocuklarınız varsa bıraktığınızın sekizde biri onlarındır. Fakat bu taksim vasiyetinizin yerine getirilmesinden ve borçlarınızın ödenmesinden sonra yapılacaktır. Eğer miras bırakan erkek veya kadının ana babası ve çocukları yok da sadece bir erkek veya bir kız kardeşi varsa bu durumda onların her birine altıda bir pay düşer. Bundan fazla iseler üçte biri ortak olurlar ama bütün bunlar da ölenin vasiyetinin yerine getirilmesinden ve borçların ödenmesinden sonradır. Ancak vasiyetin yerine getirilip borcun ödenmesinden mirasçıları zarara uğratılmamalıdır. Bunlar Allah'ın size olan emridir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir, cezalandırmada acele etmeyendir. Size ne oluyor ki Allah yolunda ayrıca baskı altına alınıp çaresiz bırakılarak Rabbimiz ahalisi zalim olan şu memleketten bizi kurtar, bize tarafından bir sahip gönder, bize katından bir yardımcı yolla diye yalvarıp duran zavallı erkekler, kadınlar ve yavrular uğrunda savaşmıyorsunuz. Ancak hiçbir çareye gücü yetmeyen ve hicret için bir yol bulamayan gerçekten aciz ve zayıf erkekler, kadınlar ve çocuklar bunun dışındadır. Kadınlar hakkındaki dini hükümleri açıklamanı istiyorlar. De ki Allah onlar hakkındaki hükmünü açıklıyor. Kitapta size okunan ayetler, kendilerine verilmesi gereken miras, mehir gibi şeyleri vermediğiniz Üstelik güzel ve zenginse nikahlamak istediğiniz, miraslarını kaybetmemek için başkalarıyla nikahlamak istemediğiniz yetim kızlar, çaresiz kalmış çocuklar hakkında ve yetimlere karşı adaleti yerine getirmeniz hususunda gerekli hükmü vermektedir. İyilik olarak her ne yaparsanız mutlaka Allah onu bilmektedir. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gidip taşkınlık yapmayın ve Allah hakkında doğru olandan başkasını söylemeyin. Şunu bilin ki Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın peygamberi, Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve ondan bir ruhtur. O halde Allah'a ve peygamberlerine tam iman edin de Allah üçtür demeyin. Kendi iyiliğinize olarak bundan vazgeçin. Çünkü Allah bir tek ilahtır. Haşa o çocuğu olmaktan pak ve uzaktır. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Vekil olarak Allah yeter. Resulüm, senden açıklama istiyorlar de ki Allah size şimdi kelale, geride varis olarak baba ve çocuk bırakmadan ölen kişinin mirası hakkında açıklama yapıyor. Bir erkek ölür, geride çocuğu kalmaz. Bir kız kardeşi bulunursa bıraktığı malın yarısı o kız kardeşinindir. Kız kardeş geride çocuk bırakmadan ölürse erkek kardeş onun bütün malına mirasçı olur. Ölen erkeğin geride iki kız kardeşi kalırsa bunlar mirasın üçte ikisini alırlar. Varisler erkek ve kız kardeşler ise bir erkeğe iki kız payı verilir. Allah size bu hükümleri açıklıyor ki herhangi bir yanlışlığa ve şaşkınlığa düşmeyesiniz. Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Maide suresi on sekizinci ayet. Yahudiler ve Hristiyanlar biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz dediler. De ki öyleyse Allah sizi niçin günahlarınız yüzünden cezalandırıp duruyor? Doğrusu siz de onun yarattığı sıradan insanlarsınız. O dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Göklerin, yerin ve aralarında bulunan her şeyin mülkiyeti ve hakimiyeti Allah'ındır. Sonunda dönüş de ancak O'nadır. En'am suresi yirmi, yüz bir, yüz otuz yedi, yüz kırk ve yüz elli birinci ayetler. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler kendi öz oğullarını tanıdıkları gibi o peygamberi tanırlar ama nefislerini zarara uğratanlar iman etmezler. O gökleri ve yeri hiç yoktan eşsiz ve benzersiz şekilde yaratandır. Eşi olmadığı halde onun nasıl çocuğu olabilir ki? Her şeyi o yaratmıştır ve o her şeyi hakkıyla bilendir. İşte böylece Allah'a ortak tuttukları o sahte tanrılar gittikleri bu yolda müşriklerden pek çoğuna çocuklarını öldürmeyi bile iyi bir iş göstermekte, neticede bizzat kendilerini helake sürüklediği gibi dinlerini de karmakarışık hale getirmektedir. Eğer Allah dileseydi böyle yapamazlardı. Şu halde sen onları uydurdukları yalanlarla baş başa bırak. Çocuklarını bilgisizlik yüzünden cahilane bir davranış olarak beyinsizce öldürenler ve Allah'ın kendilerine ihsan ettiği helal rızıkları hem de Allah adına yalan uydurarak haram sayanlar gerçekten ziyana uğramışlardır. Onlar kesinlikle azıp sapmış, doğru yolu bulamamışlardır. Onlara şöyle de, Gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri bildireyim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Çünkü sizi de onları da biz rızıklandırıyoruz. Açık olsun, gizli olsun hiçbir günaha ve kötülüğe yaklaşmayın. Haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı cana kıymayın. İşte bunlar akıl erdirmeniz için Allah'ın size emrettiği hususlardır. Araf suresi yüz yirmi yedi, yüz seksen dokuz ve yüz doksanıncı ayetler. Firavun kavminin önde gelen yetkilileri sihirbazları öldüreceksin de Musa kavmini yeryüzünde bozgunculuk yapsınlar, seni ve tanrılarını terk etsinler diye mi kendi hallerine bırakacaksın dediler. Firavun da merak etmeyin, bilakis onların erkek çocuklarını öldürecek, kız çocuklarını da kullanmak üzere sağ bırakacağız. Elbette biz onları ezecek, üstün bir güç ve hakimiyete sahibiz cevabını verdi. Allah sizi başlangıçta tek bir nefisten yarattı ve kendisiyle ünsiyet edip gönül huzuru bulacağı eşini de aynı cins ve mahiyetten var etti. İnsan nesli bu ikisinden türeyip çoğalarak bugüne kadar sürüp geldi. Bilindiği üzere erkek eşine yaklaşınca eşi hafif bir yük yüklenip hamile kalır ve onu karnında bir müddet taşır. Nihayet hamileliği ağırlaşınca eşler birlikte bir endişe ve telaşla Rableri olan Allah'a yönelerek eğer bize eli ayağı düzgün kusursuz bir çocuk verirsen yemin olsun ki biz de karşılığında şükredenlerden olacağız diye dua ederler. Allah onlara kusursuz bir çocuk verince Allah'ın kendilerine bağışladığı bu nimetin meydana gelmesinde ondan başka güçlere de yer verip şirk koşmaya başlarlar. Oysa Allah onların ortak koşmasından da koştukları ortaklardan da sonsuz derecede yücedir. Enfal suresi yirmi sekizinci ayet. İyi bilin ki mallarınız ve evlatlarınız sizin için ancak birer imtihan sebebidir. Büyük mükafatın ise yalnız Allah'ın yanında olduğunu unutmayın. Tevbe suresi yirmi dört, elli beş ve altmış dokuzuncu ayetler. Resulüm de ki, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, kabileniz, kazandığınız mallar iyi iken durgunluğa uğramasından korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden meskenler size Allah'tan, Resulünden ve onun yolunda cihattan daha sevimli ise o zaman Allah'ın azap emri gelinceye kadar bekleyin. Çünkü Allah böyle yoldan çıkmış fasıklar güruhunu doğru yola erdirmez. Onların ne malları ne de evlatları sakın seni imrendirmesin. Çünkü Allah onları daha dünya hayatında bunlar yüzünden sıkıntılara düşürmeyi ve neticede kafir olarak can vermelerini istemektedir. Ey münafıklar! Sizin haliniz tıpkı sizden önce gelip helak edilmiş kavimlerin haline benzer. Üstelik onlar sizden daha güçlü, mal ve evlatları sizinkinden daha fazlaydı. Onlar sahipleri kadar dünya nimetlerinden faydalanıp zevk almaya çalıştılar. Sizden öncekiler nasıl nasipleri kadar bu nimetlerden faydalanmaya çalıştılarsa siz de aynı şekilde nasibiniz kadar bunlardan faydalandınız. Hep birlikte oyun ve eğlence bataklığına dalanlar gibi siz de daldınız. O münafık ve kafirlerin yaptıkları dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. En büyük zarara uğrayanlar işte onlardır.
Yunus suresi altmış sekizinci ayet. Onlar Allah çocuk edindi dediler. Haşa! O bundan münezzehtir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi O'nundur. Allah'ın oğlu olduğuna dair elinizde bir deliliniz de asla yoktur. Yoksa siz Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Yusuf suresi on dokuz ve altmış yedinci ayetler. Derken Mısır'a giden bir kervan çıka geldi. Sucularını suya gönderdiler. O da hemen kovasını kuyuya sarkıttı. Kovaya tutunup yukarı çıkmaya çalışan Yusuf'u görünce, "Hey müjde, işte bir oğlan çocuğu" diye seslendi. Onu bir ticaret malı olarak sakladılar. Oysa Allah onların ne yaptıklarını da ne yapacaklarını da çok iyi biliyordu. Onlara şunu söyledi. Oğullarım, Mısır'a hepiniz aynı kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Gerçi ne yapsam da Allah'tan başınıza gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Çünkü mutlak manada hüküm ve takdir Allah'ındır. Ben yalnızca ona dayanıp güvenirim. Kendisine dayanıp güvenecek bir güç arayan herkes de sadece ona dayanıp güvensinler. Ra'd suresi otuz sekizinci ayet. Elbette biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara da eşler ve çocuklar verdik. Ayrıca Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamberin bir mucize göstermesi söz konusu olmamıştır. Her zamanın kulların maslahatlarına göre yazılmış bir hükmü vardır. İbrahim suresi altı, otuz beş ve otuz yedinci ayetler. O zaman Musa kavmine şöyle demişti. Allah'ın üzerinizde bulunan nimetlerini hatırlayın. Hani o size azabın en kötüsünü reva gören oğullarınızı boğazlayan, kadın ve kızlarınızı kötülük yapmak için sağ bırakan Firavun hanedanından kurtarmıştı. Bunda da size Rabbinizden büyük bir bela ve imtihan vardı. İbrahim şöyle dua etmişti. Rabbim bu şehri emniyetli kıl. Beni de evlatlarımı da putlara tapmaktan koru. Rabbimiz ben zürriyetimden bir kısmını senin her türlü hürmete layık mukaddes evinin yanında ekim bitmeyen bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz namazı dosdoğru kılsınlar diye böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönlünü onlara yönlendir ve onları çeşitli ürünlerle rızıklandır ki sana şükretsinler. Hicr suresi elli üçüncü ayet. Melekler korkma, biz elbette sana derin bilgi sahibi bir oğlun olacağını müjdeliyoruz dediler. Nahl suresi elli yedi ve yetmiş ikinci ayetler. Bir de onlar kızları Allah'a yakıştırıyorlar. Haşa Allah böyle şeylerden ve tüm noksanlıklardan yücedir. Çok sevdikleri erkek çocukları ise kendilerine mal ediyorlar. Allah sizin için kendi cinsinizden eşler yarattı. Eşlerinizden de size evlatlar ve torunlar verdi. Sizi temiz ve hoş nimetlerle rızıklandırdı. Buna rağmen bazıları asılsız şeylere inanıp Allah'ın bunca nimetine karşı nankörlük mü ediyorlar? İsra suresi üç, altı, otuz bir, altmış dört ve yüz on birinci ayetler. Ey Nuh ile beraber gemide taşıdığımız kimselerin nesilleri, şüphesiz Nuh çok şükredici bir kuldu. Siz de onun gibi olun. Aradan zaman geçti. O istilacılara karşı size tekrar galibiyet ve zafer verdik. Servet ve oğullarla gücünüzü artırdık ve toplum olarak sayınızı daha da çoğalttık. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onların da sizin de rızkınızı elbette biz veriyoruz. Onları öldürmek gerçekten çok büyük bir günahtır.
Onlardan gücünün yettiği kimseleri o kandırıcı sesinle yerinden oynat. Baştan çıkar. Süvari veya birliklerini toplayıp üzerlerine yürü. Mallarına ve çocuklarına ortak ol ve onlara bol bol vaatlerde bulun. Gerçek şu ki şeytanın onlara verdiği sözler aldatmacadan başka bir şey değildir. Çocuk edinmeyen, mülk ve hakimiyetinde hiçbir ortağı bulunmayan, aciz olmadığı için bir yardımcıya da ihtiyaç duymayan Allah'a hamdolsun de ve tekbir getirerek onun büyüklüğünü ilan et. Kehf suresi dört, otuz dokuz, kırk altı, yetmiş dört, seksen ve seksen ikinci ayetler. Bu ilahi kelamı aynı zamanda Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutmak için indirdi. Her ne kadar beni mal ve evlat bakımından kendinden daha geri görsen de bağına girdiğinde maşallah Allah dilemiş olmuş, bütün kuvvet ancak Allah'a aittir demeli değil miydin? Mal ve oğullar dünya hayatının ziynetidir. Asıl kalıcı olan salih ameller ise Rabbinin katında hem mükafat bakımından daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. Tekrar yola koyuldular. Nihayet bir erkek çocuğa rastladılar. Hızır bu çocuğu hemen öldürüverdi. Musa dayanamayıp öldürdüğü bir cana karşı kısasen olmaksızın masum ve günahsız bir cana kıydın öyle mi? Gerçekten sen çok fena bir iş yaptın dedi. Öldürdüğüm çocuğa gelince onun ana babası mümin insanlardı. Fakat o çocuğun ileride onları azgınlığa ve küfre sürüklemesinden korktuk. Doğrulttuğum duvar ise o şehirdeki iki yetim çocuğa aitti. Altında da o çocuklara ait gömülü bir hazine bulunuyordu. Babaları da salih bir kişiydi. Böylece Rabbin o iki çocuğun olgunluk çağına ulaşıp kendilerine ait o hazineyi çıkarmalarını istedi. Bunların her biri Rabbinden birer rahmet tezahürüdür. Yoksa bunları kendiliğimden yapmış değilim. İşte sabretmeye tahammül göstermediğin hadiselerin iç yüzü bundan ibarettir. Meryem suresi yedi, on iki, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz, otuz beş, yetmiş yedi, seksen sekiz, doksan bir ve doksan ikinci ayetler. Allah şöyle buyurdu. Ey Zekeriya, şüphesiz biz sana ismi Yahya olacak bir oğul müjdeliyoruz. Bu ismi daha önce hiç kimseye vermedik. Biz ey Yahya, kitabın hükümlerine kuvvetle sarıl buyurduk. Ona henüz küçük bir çocuk iken ilim, hikmet ve peygamberlik verdik. Ruh, ben sadece Rabbinin bir elçisiyim. O beni sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamak için gönderdi dedi. Meryem şaşkınlık içinde, benim nasıl çocuğum olabilir ki dedi. Ne evlenip bana bir erkek eli değdi, ne de ben iffetsizlik ettim. Ruh dedi ki, evet öyledir. Fakat Rabbim buyurdu ki, bu benim için pek kolaydır. Biz onu insanlara kudretimizin bir alameti ve tarafımızdan bir rahmet kılacağız. Artık bu hükme bağlanmış olup bitmiş bir iştir. Bunun üzerine Meryem bebeğe konuşması için işaret etti. Fakat onlar henüz beşikteki bir bebekle nasıl konuşabiliriz dediler. Allah'ın bir çocuk edinmesi olacak şey değildir. O yaratılmışlara ait bu tür özelliklerden mutlak manada pak ve uzaktır. Bir işin olmasını istediği zaman ona sadece ol der, o da derhal oluverir. Ayetlerimizi inkar edip de bana elbette bol bol mal ve evlat verilecektir diyeni gördün mü? Bazıları Rahman çocuk edindi dediler. Rahman'a çocuk isnat ettiler diye. Halbuki çocuk edinmek asla Rahman'ın şanına yakışmaz. Enbiya suresi yirmi altı ve doksan birinci ayetler. Bazıları da kalkıp Rahman bir çocuk edindi dediler. Haşa! O bütün noksanlıklardan temiz ve uzaktır. Bilakis onların çocuk diye nitelendirdikleri melekler Allah'ın ikram ve takdirine mazhar olmuş kullarıdır. İffet ve namusunu örnek bir tarzda korumuş Meryem'i de hatırla. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Onu ve oğlunu bütün alemlere bir ibret, kudretimizi gösteren bir alamet kıldık. Mü'minun suresi elli beş, elli altı ve doksan birinci ayetler. Onlar zannediyorlar mı ki kendilerine verdiğimiz bunca servet ve evlatlarla üzerlerine hep hayır yağdırmak için can atıp duruyoruz? Hayır, ama onlar yanıldıklarının farkında değiller. Allah asla çocuk edinmemiştir. Onunla birlikte başka bir ilah da yoktur. Eğer olsaydı o takdirde her bir ilah kendi yarattıklarını yanına alır ve mutlaka biri diğerine üstünlük kurmaya çalışırdı. Allah onların uydurduğu noksan sıfatlardan münezzehtir. Nur suresi otuz bir ve elli dokuzuncu ayetler. Mümin kadınlara da söyle, gözlerine haram bakmaktan sakınsınlar. İffet ve namuslarını korusunlar. Mecburen görünen kısımları müstesna, güzelliklerini ve süslerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine kadar örtsünler. Güzelliklerini ve süslerini kocalarından, babalarından, kayınpederlerinden, kendi oğullarından, üvey oğullarından, erkek kardeşlerinden, erkek kardeşlerinin oğullarından, kız kardeşlerinin oğullarından, Müslüman kadınlardan, kendi cariyelerinden, erkeklikten kesilip kadınlara ihtiyaç duymayan hizmetçilerden veya henüz kadınların mahrem yerlerini anlamayan çocuklardan başkasına göstermesinler. Bir de gizledikleri güzelliklere, süslere dikkat çekecek ve erkekler de arzu uyandıracak şekilde ayaklarını yere vurarak yürümesinler. Ey müminler! Hepiniz tövbe ederek Allah'a yönelin ki kurtuluşa eresiniz. Çocuklarınız ergenlik çağına girdiklerinde onlar da kendilerinden önceki büyüklerinin yaptığı gibi sizden izin istesinler. Allah size ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Allah her şeyi hakkıyla bilen, her hükmü ve işi hikmetli ve sağlam olandır. Furkan suresi ikinci ayet. Göklerin ve yerin mutlak mülkiyeti ve hakimiyeti yalnızca ona aittir. O asla bir çocuk edinmemiştir. Mülk ve saltanatında onun bir ortağı da yoktur. O her şeyi yaratmış, her birine belli bir ölçü, biçim ve nizam tayin etmiştir. Şuara suresi on sekiz, seksen sekiz ve yüz otuz üçüncü ayetler. Firavun şöyle dedi: Öyle mi? Biz seni henüz yeni doğmuş bebekken bağrımıza basıp yanımızda büyütmedik mi? Ömrünün pek çok yıllarını bizim aramızda geçirmedin mi? O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Size sağmal hayvanlar, oğullar bahşetti. Kasas suresi dördüncü ayet. Şüphesiz Firavun o ülkede iyice azgınlaşmış ve halkını sınıflara, kaslara ayırmıştı. İçlerinden bir grubu özellikle zayıf düşürmek istiyor. Bunun için de oğullarını boğazlıyor, kadınlarını ve kızlarını ise yüz kızartıcı işlerde kullanmak üzere sağ bırakıyordu. Gerçekten o tam bir bozguncu idi. Lokman suresi otuz üçüncü ayet. Ey insanlar! Rabbinize gönülden saygı duyup ona karşı gelmekten sakının. Öyle bir günden korkun ki ne babanın evladına o gün en küçük bir faydası dokunabilir, ne de evladın babasına. Allah'ın vaadi elbette gerçektir. O halde sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve çok hilekar şeytan sizi Allah'ın rahmeti ve affıyla kandırmasın. Ahzab suresi dördüncü ayet. Allah bir adam için onun göğüs boşluğunda iki kalp yaratmadı. Kendilerine sen bana annemin sırtı gibisin demekle annenizin yerine koyup nefsinize haram ettiğiniz eşlerinizi de sizin gerçek anneleriniz kılmadı. Bunun gibi evlatlık edinip evladım diye çağırdığınız kişileri de sizin öz çocuğunuz yapmadı. Bunlar ağzınıza doladığınız ama hiçbir gerçekliği olmayan boş laflardan ibarettir. Allah gerçeği söyler ve uyulması gereken doğru yolu gösterir. Saffat suresi yüz, yüz bir, yüz kırk dokuz ve yüz elli üçüncü ayetler. Ardından da Rabbim bana salihlerden olacak bir erkek çocuk bağışla diye dua etti. Biz de ona yumuşak huylu, aklı başında bir oğul müjdeledik. Müşriklere sor, kızlar Rabbinin de erkek çocuklar onların mı? Ne yani? Allah kızları erkek çocuklara tercih mi etmiş? Zümer suresi dördüncü ayet. Allah evlat edinmek isteseydi yarattıklarından dilediğini seçerdi. Fakat o evlat edinmekten de her türlü noksanlıktan da yücedir. O her şeyi kudretine boyun eğdiren tek bir Allah'tır. Mü'min suresi yirmi beşinci ayet. Musa onlara katımızdan gerçeği getirince bu kez Musa ile beraber iman edenlerin yeni doğan erkek çocuklarını öldürün, kadınlarını kızlarını ise hizmetimizde kullanmak üzere sağ bırakın dediler. Fakat kafirlerin tuzakları neticede boşa çıkmaya mahkumdur. Zuhruf suresi on yedi ve seksen birinci ayetler. Oysa onlardan birine Rahman'a yakıştırdığı kız çocuğunun dünyaya geldiği haberi verilince utancından yüzü simsiyah kesilir, öfke ve kederinden yutkunur durur. De ki, faraza Rahman'ın bir çocuğu olsaydı ona kulluk edenlerin ilki elbette ben olurdum. Zariyat suresi yirmi sekizinci ayet. Yemeğe el uzatmadıklarını görünce onlardan yana yüreğine gizli bir korku çöktü ama melekler korkma dediler. Sonra da ona büyük ilim sahibi olacak bir oğul müjdelediler. Hadid suresi yirminci ayet. İyi bilin ki dünya hayatı ancak bir oyundan, bir eğlenceden, bir süs ve gösterişten, Aranızda bir övünmeden, mal ve evlatta çokluk yarışından ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibi ki onun bitirdiği ekinler çiftçilerin hoşuna gider. Sonra kuruyu verir de sen onu sapsarı kesilmiş görürsün. Ardından da çerçöp haline gelirler. Ahirette kafirlere şiddetli bir azap, müminlere ise Allah'tan bir bağışlama ve rıza vardır. Evet, dünya hayatı aldatıcı bir menfaatten başka bir şey değildir. Mücadele Suresi on yedi ve yirmi ikinci ayetler. Malları da evlatları da Allah'ın azabına karşı onlara bir fayda sağlamayacaktır. İşte bunlar cehennemin yoldaşıdır. Orada ebedi kalacaklardır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hiçbir toplumun Allah ve Resulüne karşı çıkanları sevip dost edindiklerini göremezsin. İsterse onlar babaları, oğulları, kardeşleri yahut akrabaları olsun, Allah o topluluk fertlerinin kalplerine imanı nakşetmiştir ve kendi katından bir ruh ile onları desteklemektedir. Onları altlarından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere yerleştirecektir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bunlar Allah'ın taraftarlarıdır. İyi bilin ki Allah'ın taraftarları, evet onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Mümtehine Suresi üç ve on ikinci ayetler. Kıyamet günü ne yakınlarınızın size faydası olacaktır ne de çocuklarınızın. Çünkü Allah o gün aranızı ayıracaktır. Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Ey peygamber! Mümin kadınlar sana gelip de Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleriyle ayakları arasında bir iftira uydurup getirmemek, dine ve akla uygun hiçbir konuda sana karşı gelmemek hususlarında sana beyat etmek istediklerinde sen de onların beyatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan bağışlanma dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, sonsuz merhamet sahibidir. Münafıkun Suresi dokuzuncu ayet. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız Allah'ı anmaktan sizi alıkoymasın. Böyle yapanlar en büyük zarara uğrayanların ta kendisidir. Tegabun Suresi on dört ve on beşinci ayetler. Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar çıkabilir. Onlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber eğer affeder, hoş görür ve kusurlarını örterseniz bu sizin için bir fazilettir. Hiç şüphesiz Allah da çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Mallarınız ve çocuklarınız birer imtihan vesilesidir. Allah'ın sevgi ve taatini mal ve evlat sevgisine tercih edenleri Allah katında büyük bir mükafat beklemektedir. Kalem Suresi on dördüncü ayet. Malları ve oğulları var diye sakın onlara boyun eğme. Nuh Suresi on iki ve yirmi birinci ayetler. Mallarınızı, evlatlarınızı çoğaltsın, size bağlar, bahçeler versin, sizin için ırmaklar akıtsın. Nuh dedi ki, Rabbim bunlar bana karşı geldiler. Malı da çocukları da kayıplarını artırmaktan başka bir şeye yaramayan kimselerin peşine düştüler. Cin Suresi üçüncü ayet. Şüphesiz Rabbimizin şanı çok yücedir. O ne bir eş edinmiştir ne de bir çocuk. Müzzemmil Suresi on yedinci ayet. Peki ey kafirler, inkarınızda devam ederseniz o takdirde çocukları bir anda ak saçlı ihtiyarlara çevirecek bir günden kendinizi nasıl koruyacaksınız? Müddessir Suresi on üçüncü ayet. Ve gözünüzün önünde dolaşan, dizinin dibinden ayrılmayan oğullar. Abese Suresi otuz altıncı ayet. Karısından ve oğullarından azim olan Allah doğru söyledi.